Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda yine bir teknoloji ürününün incelemesinde daha beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz ürünümüz Galaxy A yirmi üç. Son dönemlerde bu telefonun popüler olduğunu düşünüyorum. Yani bayağı bir revaçtaydı. Satın alımları vardı. Yani kapış kapış gidiyordu. Biz de bir tane aldık. Yani bunun hikayesi şu. Biz annemizi Android telefona yeni geçirdik. Yıllar sonra biliyorsunuz eski topraklar biraz geç geçiyorlar bu tarz teknolojilere. Biraz zorunluluktan oldu. Ee, bu tam bana göre hani ekonomik sınıf bir telefon. Bir seviyesiyle orta seviye bir telefon denebilir bu telefon için. Ama gayet kullanımı rahat, güzel bir telefon. Yani sonuçta biz bir teknoloji kanalı değiliz arkadaşlar. Bu işi profesyonel olarak yapanlar var. Bunlar tamamen benim görüşüm. Şimdi dilerseniz notlarımızı da aldık. Teknik özelliklerinden bahsedelim bu ürünün. Kutu içeriğine bakalım. Kısaca özetleyelim. Gelin o zaman videomuza geçelim. Şimdi kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Rengimiz bu buz mavisi sanırım. Yani mavinin bir tonu arkadaşlar. Hoş bir rengi var yani, benim de hoşuma gitti. Kutu dış yüzeyine bakıldığında burada Galaxy A yirmi üç yazısını görüyorsunuz. Diğer taraflarda bir şey yazmıyor. En altında e-mail yazıyor arkadaşlar. E-mail ve diğer bilgileri. Bu yüzeyinde de bir şey yazmıyor. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Zaten biz daha önce açtık arkadaşlar. Yani kutuyu da şimdi tekrardan gösterme amaçlı. İçinden neler çıktı. Açtığımızda bu şekilde bir kullanım kılavuzunun yer aldığı bir kutu karşılıyor bizi. Bunu geçiyorum. Ekran şeyi yok, koruması yok. Ama e, biz orada çektirdik. Ben çekmememe rağmen çok kötü oldu. <laughs> Yani burada hava boşlukları oldu. Bunu yenileteceğiz. Sanırım ekran filmimiz pek kaliteli değilmiş çekilen. Bu telefonla alakalı bir sorun değildir arkadaşlar. Bu arada. Kutu içeriğinden e, şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Bir adet başlığımız. Şöyle. Şarj aletimiz yirmi beş watt şarjı destekliyor ama kutu içerisinden on beş wattlık adaptör çıkıyor arkadaşlar. Bir adet de Type-C girişli kablo çıkıyor. Dediğim gibi bu kutuyu açtığımız için biz daha önce bunlar tabii ki bu şekilde gelmiyor. Ve tabii ki içinde bir adet de iğnesi var. Kulaklık bulunmuyor arkadaşlar. Kulaklık çıkmıyor kutunun içinden. Biliyorsunuz artık bazı telefonlarda, bazı markalarda kutudan bunların hiçbiri çıkmıyor arkadaşlar. Hepsini kendinizin temin etmesi gerekiyor. Şimdi telefonumuzu teknik özelliklerinden bahsedeceğim size. Biz bu ekranı dediğim gibi anneme aldığımız için basitleştirerek kendimize göre uyarladık diyebilirim. Ana ekranımızı bu şekilde yaptık. Tabii ki bu şekilde değildi telefon. Kullanımını basitleştirmeye çalıştık anneme göre. İçerisinde de bir takım uygulamalar yüklü şekilde geliyor zaten. Bunların bazılarını biz kendimiz yükledik. Bazıları da yüklüydü. Ee, dediğim gibi gene basitleştirmek amacıyla bunların hepsini klasörlemiş bulunuyoruz.
WhatsApp, işte bunu biz yükledik zaten. Ee, burada uygulamalarımız var bankacılıkla alakalı. Burada gene Google'un kendi uygulamaları var. Burada Microsoft'un uygulamaları, galeridir, takvimdir. İşte her telefonda olan şeyler burada da mevcut. Aynı şekilde burada da Samsung'un kendi uygulamaları mevcut. Bunları dediğim gibi biz yaptık arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz burada bir menü olması gerekiyor. Ama dediğim gibi biz bunu annemize aldığımız için kullanımını basitleştirme amaçlı böyle basit bir menü tasarladık. Gördüğünüz gibi işte basitleştirdik. İşte telefondur, kişilerdir, mesajlardır, işte kameradır. Yani şimdilik e, alo alo <laughs> telefon olarak kullanılıyor diyebiliriz. Baktığımızda şurada sim girişi mevcut telefonumuzun. Üst kısmında hiçbir şekilde bir şey yok. Bu kısmına baktığında güç düğmesi, işte açma, kapama. İşte burada da ses, ses kısma düğmesi mevcut. Arkasına baktığımızda bizi üç dört tane kamera karşılıyor. Bir de flash mevcut. Burayı biraz e, kabartma bombeli yapmışlar. Arka yüzeyde bu şekilde arkadaşlar. Tamamen e, plastik kasadan oluşuyor. Alt tarafa baktığımızda burada hoparlör girişini, şarj girişini ve işte jack girişini, kulaklık girişini görüyorsunuz. Telefonumuz bu şekilde. Dediğim gibi rengine hayran kaldım ben. Rengi çok hoşuma gitti. Şimdilik kılıfsız kullanıyor. Ee, buna bir kılıf da ayarlayacağız inşallah. Cam filmini de değiştirmeyi düşünüyoruz. Şunu unuttum. Bir adet de ön kamerası mevcut. Şimdi tek tek size özelliklerinden bahsedeceğim. Ee, ilk önce telefonumuzun yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var arkadaşlar. altı gigabayt da RAM'i mevcut. Ekran boyutumuz altı nokta altı inç Full H D ekran arkadaşlar. Bu arada yazılı puntolarının büyüklüğüne aldanmayın. Bunları biz dediğim gibi gene kullanım kolaylaştırma amaçlı puntoları büyüttük arkadaşlar. Arka kameramız bahsettiğim gibi dörtlü kamera arkadaşlar. Bir tanesi elli megapiksel, beş megapiksel, iki megapiksel ve diğeri de iki megapiksel olmak üzere dört adet kameramız bulunuyor. Ön kameramıza gelirsek o sekiz megapiksel arkadaşlar. Radyosu var. Kablolu kulaklık ile dinlenebiliyor ve iki bin yirmi iki Mart çıkışlı bir cihazımız bu telefon. Çift sim girişi mevcut. Ayrıca microSD kart yeri de mevcut ve işte microSD kartı destekliyor arkadaşlar. bir terabayta kadar destekliyor. Yani telefonun hafızasını hafıza kartı aracılığıyla bir terabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. P L S L C D ekran mevcut. İşlemcisi Snapdragon altı yüz seksen. Bluetooth'a gelirsek Bluetooth'ta beş nokta sıfır arkadaşlar. N F C desteği mevcut. Batarya kapasitemize değinmiş miydim hatırlamıyorum ama beş bin Batarya kapasitemiz beş bin mAh batarya kapasitemiz mevcut. üç nokta beş milimlik kulaklık girişimiz mevcut. dört K video çekim yapabiliyoruz bu telefonla. Çok yakında teknik özelliklerini anlattığımız videomuzdan hariç bir videomuz daha olacak. Dışarıda kamera ile çekimler yapacağız. Size göstereceğiz bu özellikleri de. Atladığım bir diğer özellik parmak izi özelliği şuradaki power yani güç tuşunda mevcutmuş. Şimdi dilerseniz bir de hoparlör testi yapalım. Şöyle. En son videomuz buymuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere yapmış olduğumuz alışverişlerden biriktirdiğimiz puanları nasıl değerlendirdiğimizi anlatacağım. Ee, biz biliyorsunuz böyle alışveriş yaptıktan sonra bir nevi para birikiyor.
Gördüğünüz gibi hoparlör gayet bence tatmin edici. Arada bazı cızırtılar olabilir. O bizim videomuzla alakalı bir şey. Telefonla alakalı bir durum değil.
Yani puan biriktiriyoruz biliyorsunuz alışverişlerimizde. Ee, biz şimdi İş Bank Maksimum ve Ziraat Bank Kart Kumbara da.
Hoparlörümüz de bu şekilde arkadaşlar. Anlatacaklarım bunlardı. Başka eklemek istediğim, aklıma gelen şu an için bir şey mevcut değil. Ee, genel olarak size telefondan dilimin döndüğünce bahsetmeye çalıştım. Dediğim gibi bir ikinci videomuz daha gelecek. Bu videoyu beğenirseniz, istediğimiz kadar izlenme alabilirsek bu tarz içeriklerin de devamının gelmesini istiyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.